Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Tekmen Kanalı'ndan Asım. Bugün sizlere Google Maps'te, Google Haritalar'da hız göstergesi nasıl açılır bundan bahsedeceğim. Bunun için yapmamız gereken şey tabii ki de Google Maps'e girmek. Google Maps'e bir girdik. Girdikten sonrasında sağ üstte hesabımızın fotoğrafı ya da harfleri bulunur. Buna tıklıyoruz. Buradan hızlıca ayarlara tıklıyoruz. Ayarlara tıkladıktan sonrasında burada aşağıda navigasyon ayarları diye bir kısım var. Buraya tıklıyoruz. Buraya tıkladıktan sonrasında en aşağıya kaydırıyoruz. En aşağıya kaydırdığımızda karşımıza hız saati diye bir şey çıkıyor. Bu özellik siz bunu arattığınıza göre sizde kapalıdır arkadaşlar. Bunu açmanız gerekiyor. Bunu açtığınızda cihaz sizin hızınızı algılayacak ve Google Maps'e gösterecek. Umuyorum ki video işinize yaramıştır. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. İyi günler dilerim.